Sayın Kılıçdaroğlu ile devam edelim. Hazır konu açılmışken yine bu anayasa değişikliği üzerine yaptığı bir konuşma, bir bilgi yanlışlığı, bir gaf, ne dersek adını bilemiyorum. Çokça konuşuldu, hala da konuşulmaya devam ediliyor. Çünkü verdiği bilgi bir radyo programında konuşmuştu. Tamamıyla yanlış. Zaten ortada öyle bir durum yok ama yine hatırlatmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Peki.
Yeni modeli kurduk. Halk seçti Cumhurbaşkanı, başbakan da başkası oldu. Cumhurbaşkanı başka bir partinin genel başkanı, başbakan da başka bir partinin genel başkanı. Asıl kavga o zaman çıkacak. Niye bunu söylemiyorlar millete? Neden bu anlatılmıyor millete? Yeni modeli kurduk. Halk seçti Cumhurbaşkanı, başbakan da başkası oldu. Cumhurbaşkanı başka bir partinin genel başkanı, başbakan da başka bir partinin genel başkanı. Asıl kavga o zaman çıkacak. Niye bunu söylemiyorlar millete? Neden bu anlatılmıyor millete?
Evet, izledik. Yani hatırlatmış olduk esasında.
Yani Beyaz T V Genel Yayın Koordinatörü olarak şu an konuşacağım. E, sevgili rejiye diyeceğim ki biraz önce Sayın Kılıçdaroğlu konuşurken aşağıda başkanlık gafı diye bir tabir yazdılar. Ya arkadaşlar bunun neresi gaf? Bu gaf değil ki. Bu bilgisizlik. Yani e, tabii ki bilgisizlik Ferda Hanım.
Gaf değil, bilgisizlik diyorsunuz.
Gaf bazı kelimeleri kelimeleri hatalı kullanmakla olur.
Hı hı.
Mesela bardaktan su içtim yerine bardaktan su içmedim. Tam içerken diyebilirsiniz. Hani içtim yerine içmedim çıkabilir ağzınızda. Ya da işte şunu yazdım yerine yazmadım çıkabilir ağzınızda. Hani bu tür tabirler gaf olabilir. Ama başkanlık sisteminde başbakanlıkla cumhurbaşkanlığı var. Bunların arasında problem olacak. E bu sistem olmaz denmesi gaf olmaz. Bu bilgisizliktir. Çünkü e, insanlar gaflar yanlış kullanılan tabirler için kullanılır. Ama burada tam tersine bir bilgisizlik.
Bu gaf değil, bu sürçülisan değil kesinlikle.
Kesinlikle değil.
O zaman ya bilgisizlik derken şu mu?
Bilgisizlik. Şimdi Ferda.
on sekiz maddeye hiç bakmamış mı size göre?
Şimdi Ferda Hanım, sizce bakmış mı Allah'ını seversen?
Ya bakmıştır herhalde, olur mu? Bir kampanya yürütüyor, hayır diyor. Bir partinin genel başkanından bahsediyoruz Osman Bey.
O zaman
Nasıl bakmamış olabilir yani?
Ferda Hanım o zaman ikimizin e, tam konuşmasında üçlü pencere yapsınlar.
Tamam.
Beraber bakalım bir.
Tamam, bir daha bakalım.
Bir beraber bakalım.
Yeni modeli kurduk. Halk seçti Cumhurbaşkanı, başbakan da başkası oldu.
Tamam.
Cumhurbaşkanı başka bir partinin genel başkanı, başbakan da başka bir partinin genel başkanı. Asıl kavga o zaman çıkacak. Niye bunu söylemiyorlar millete?
Şimdi
Neden bu anlatılmıyor millete? Yeni modeli kurduk. Halk seçti Cumhurbaşkanı, başbakan da başkası oldu.
bir dakika, bir daha bakalım.
Cumhurbaşkanı başka bir partinin genel başkanı, başbakan da başka bir partinin genel başkanı. Asıl kavga o zaman çıkacak. Niye bunu söylemiyorlar millete? Neden bu anlatılmıyor millete?
Ya şimdi bu konu özelinde, bu konu özelinde tamam, iler tutar yanı yok bu. Yani kesinlikle çok büyük bir hata.
Bir şey, bir şey soruyor.
Yani hatta bence bana göre evete hizmet eden bir hata da on sekiz maddeyi bir genel
Allah aşkına.
Kurduk.
başkan hiç bakmamıştır, okumamıştır, bilgilen bilmiyorum yani, çok ütopik geliyor bana.
Halk seçti Cumhurbaşkanı, başbakan da başkası oldu. Cumhurbaşkanı baş...
Ferda Hanım, size bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına objektif olarak söyleyin.
Ben size sormuş olayım. Bu, hayır ben size bir şey sormak istiyorum.
Cevaplayamayacağım bir soruysa cevaplamam. Yani <laughs> tarafsızlığa halel gelecek bir şeyse cevaplamam.
Bu, bunun ismi sizce şu kameralar kapalı olsa gaf mı bilgisizlik mi?
Cevap vermeme hakkımı kullanıyorum.
Ya bilgisizlik demek istiyorsunuz. Benim kanaatim bu. Şimdi Ferda Hanım, buna bilgisizlik denir. Yani bir insan kendi siyasi partisinde bir tane danışman yok mu? Şu on sekiz maddeyi bir okutsa. Zaten başbakanlık diye bir makam kalkmıyor, kalkıyor.
<laughs> Tabii tabii tabii.
E şimdi <laughs> başbakanlık kalkıyorsa Ferda Hanım nasıl burada başbakanlık olduğunu söylüyor Sayın Kılıçdaroğlu.
<laughs> Söylediğim şey.